Selçuk Masta. Selamlar herkese, hepiniz hoş geldiniz. Ben Selçuk. Nintendo çok sürpriz bir şekilde Nintendo Switch OLED model diye bir şey duyurdu. Bugün izliyorsunuz siz, dün duyurdu. Dün bir video yayınladığım için, bir de canlı yayında olduğumuz için hızlıca ona bir video hazırlayamadım. Yani aynı gün içerisinde bugüne anca bir şeyler hazırlayabildim. Şimdi bütün ayrıntıları size ileteceğim. Bir de üzerine fikirlerimden bahsedeceğim. Yani bu OLED duyuruldu ama bunu tercih etmek için sebepleriniz ne olabilir? Tercih etmeli misiniz? Ben kendi penceremden anlatacağım. Siz sonra karar verecek olan sizlersiniz zaten. Bir çok fazla yoruma açık olmayan bilgileri bir hemen masaya yatıralım. 8 Ekim'de konsol çıkıyor. Metroid Dread'le aynı gün çıkıyor. Hatta bize ilk duyurulan, ilk gösterilen kısım böyle beyaz bir OLED Switch'ti. Ve direkt zaten aklıma Metroid Dread'deki Samus'un bu yeni armor'u geldi aklıma. Birazcık ona benzetmiş olabilirler. Fiyatı 350 dolar olacakmış. Eklenenlerden de bahsedeceğim. Yani normal Switch'ten ne farkı var? Onlardan da bahsettikten sonra eklenen bu aradaki 50 dolarlık fark değer mi değmez mi? Bunu biraz da artık siz karar vereceksiniz. En büyük fark OLED ekrana sahip oluyor oluşu. Bunun devamıyla birlikte, yani ekran değişimi açısından bahsedecek olursak artık 6 küsür inç yerine tam direkt bir 7 inç ekrana sahip olacak. Ekrandaki, yani bütün konsolun en büyük değişikliği kesinlikle ekranda yaşanmış durumda.
Like atanları çok seviyorum.
OLED ekranın teknik olarak ayrıntılarını ben de çok bilmiyorum. Bugüne kadar dün yayında da düşündüm arkadaşlar sorduğunda. OLED ekranlı bir konsol veya bir televizyon veya bir monitör kullanmadım sanırım. Ama az çok yüzeysel bildiğim kadarıyla OLED renkleri daha doygun gösterirken mesela ekrandaki siyah kısımları kendi göstermek yerine siyah pikseller kullanarak bize yansıtıyor. Bu sayede siyahı daha bir siyah, bu sanki çamaşır deterjanı reklamı gibi bir söylem oluyor ama siyahı daha siyah gösteriyor ve oralarda aslında ışık harcamadığı için OLED ekranlar teknik olarak mevcut pili daha iyi kullanıyor diyebiliriz. Yani aynı pil kullanılacakmış Nintendo'nun söylediği üzere, pil kapasitesi artmasa bile ekrandaki minik büyümeye rağmen OLED teknolojisi kullanıldığı için kafadan pil ömrü uzamış diyebiliriz aslında. Bunun dışında dock'ta minik değişiklikler var. Minik dediğim aslında günümüze uygun değişiklikler ama Nintendo'nun çok geriden takip ettiği değişiklikler. Mesela LAN portu eklendi. Yani artık kablolu internet kullanabileceğiz. Ben de şu an mevcut ilk versiyon 2017 versiyon Switch'imde Ethernet kablosuyla kablolu internet kullanıyorum. Ama ayrıca bir aparat kullanmak zorunda kalıyordum.
USB to LAN diye bir aparat var minik. O sayede USB'yi Ethernet kablosuna dönüştürebiliyor giriş çıkışları. O sayede şu an kablolu internet kullanıyorum ama bunun zaten en başından beri olması gerekiyordu. Nintendo bunu yeni getirmeye akıl etmiş. Bunun dışında dock'un dışından takılacak şekilde 2 adet USB'si var ve diğer giriş çıkışlar hala aynı. HDMI giriş çıkışı filan bunlar hala aynı ama dock'un kendisinde daha da büyük değişiklikler var. Özellikle tabletop modda oynayacaksanız eğer o arkadaki dengeyi sağlayacak aparat çok daha geniş tutulmuş bu sefer ve farklı açı derecelerinde de kullanabiliyorsunuz. Artık tek bir seviye, tek bir açı tabletop mod yok. Daha yere yakın, daha dik bir şekilde bir açıyla oynayacaksanız ona izin veriyor. Konsolun hafızası da genişlemiş. İlk model ve Lite da bildiğim kadarıyla 32 GB'tı. Ama burada OLED Switch'lerde 64 GB standart olarak geliyor. Hala günümüzde 64 GB yeterli, artmış filan diye konuşacak değilim. Yani aynı kulvarda demek de yanlış olabilir belki ama yani aynı sektördeler sonuçta. Xbox'ın ve PlayStation'ın son model ürünleri artık terabaytlardan bahsederken burada <laughs> Nintendo'nun 64 GB'a çıkardık söylemi bana bayağı komik geliyor tabi. Hoparlörleri güncellenmiş. Yani ben düşünüyorum şu bugüne kadar elde oynarken hoparlör çalışacak ya da tabletop modda. Ben pek elde de oynamadım. Tabletop modda da oynamadım. Elde oynarken de genelde kulaklıkla oynadım. Bu yüzden hoparlörlerin geliştirilmiş olması beni neredeyse hiç etkilemedi ama bunu da haber vermiş olalım. Daha etkili bir ses sistemi kullanacakmış Switch OLED versiyonu. Switch ailesi genişlemeye başladı. İlk versiyon Switch, Switch Lite, şimdi bir de Switch OLED model çıktı. Çıkacak daha doğrusu. Tabi ister istemez kafa karışıklığı yaratabiliyor. Ulan bu yeni bir konsol mu? Nintendo isim verme konusunda çok iyi değil. Bir de bol model çıkarınca insanların kafası tabii ki karışıyor. Bunun için kendileri ayrı bir açıklama yapma gereği de duymuşlar. OLED model Switch'te diğer Switch oyunlarını çalıştıracak yani. Hemen bunu da söylemiş olalım. Zaten Nintendo buna da açıklık getirmek zorunda kaldı. Çünkü insanlar bunu birazcık Switch Pro çıktı diyerek karşıladılar. Hayır. Switch Pro falan çıkmadı. Önceki Switch modelinden donanım olarak hiçbir farkı yok. Yani esas fark yaratacak olan kısımlar gücüydü bunun. Yani CPU'suydu, RAM'iydi veya içerisindeki grafik işlemciydi falan. Bunlarda hiçbir fark yok. Ufacık bir geliştirme bile yok. Konsolun sadece ekranını geliştirdiler. Ekranını minicik büyüttüler ve OLED ekran taktılar. Bir de dock'a LAN port eklediler. Aslında özetleyince bu kadar bir değişiklik var. Bu kadar bir değişikliğin bedeli olarak da 50 dolar daha fazla istiyorlar.
Temel Switch 300 dolarken Switch OLED modeli 350 dolar olacak. Şimdi bütün eklenilenleri söyledim. Fiyat olarak da eklenilen 50 doları da bahsettim. Şimdi siz tartacaksınız. Bu eklenenlere 50 dolar iyi mi kötü mü? Bunu tamamen size bırakıyorum. Ha, benden bir yorum istiyorsanız ben tabii ki biraz fazla buldum. Çünkü eklenenlere benim biraz tuzum kuru tabii. Çünkü niye? Almayı düşünmüyorum bu yüzden. Bunu da açıkça belirteyim. Ben OLED modeli almak için hiçbir sebep göremiyorum. Çünkü bahsettiklerim, yani OLED modelde getirilenler tamamen özellikle elde oynamak isteyenlere hitap eder şeyler. En büyük değişiklik ekranda. Ben Switch'teki vaktimin gerçekten büyük bir çoğunluğunu TV modda kullanıyorum. Ben böyle kullanıyorken Switch'in ekranındaki geliştirme neredeyse hiçbir işime yaramıyor. Yani çok nadiren bir yolculuğa çıkacakken filan Switch'i yanımda götürüyorum. O zamanki, yani şöyle bütün Switch'te geçirdiğim vaktin %10-15'ine denk gelecek bir değişiklik için böyle bir Switch upgrade'i yapmam ben. Bu Switch OLED model kimlere hitap ediyor? Hemen ben bu konuya da açıklık getireyim. Henüz Switch sahibi değilseniz, gerçekten bir Switch almaya niyetiniz varsa artık önünüzde 3 model bir Switch yelpazesi var. İlk model Switch Lite ve Switch OLED çıktığında, 8 Ekim'de çıktığında artık 3 adet seçeneğiniz olacak. Şimdi hangisi size uygun? Artık bunu özelliklere bakarak belirleyeceksiniz. Özellikle elde oynamaya ağırlık verecekseniz ilk model Switch'i devre dışı bırakabilirsiniz. Lite zaten elde oynamak için üretilmiş. TV modu direkt yok. Switch Lite da Switch çıkacak olan Switch OLED modelde elde oynamayı daha da güçlendiren ve orayı çeşitlendiren konsollar bence. Şimdi ekran güzelleşince tabii ki OLED modelde elde oynaması güzelleşecektir ilk modele nazaran. Ama siz Switch'i aldıktan sonra ben vaktimin çoğunu TV modunda geçireceğim diyorsanız OLED model almanızın neredeyse hiçbir etkisi yok. Yani 50 dolara siz çok daha ucuza bir USB to Ethernet alıp yani kendiniz bir Ethernet kablosuyla bir giriş yapabilirsiniz. O 50 dolardan çok daha ucuza mal olacaktır. Bunun dışındaki diğer özellikleri de zaten TV modunda kullanmayacaksınız diyebilirim. OLED modelinde getirilen özellikler bence tamamen elde oynayacaklara yönelik yapılmış özellikler. Özetleyecek olursak Switch almayı düşünüyorsunuz. Hiç almadınız daha önce. Genel olarak elde oynamaya niyetlisiniz. Yani şöyle %50 %50 olsa bile olur bence. %50 TV mod, %50 elde oynayacaksınız. OLED ekran güncellemesi bir kalite farkı, böyle daha güzel bir elektronik bir alet kullanıyormuş hissi yaratacaktır kesinlikle. Yeni bir Switch sahibi olacaksanız, elde birazcık vakit geçireceğinize eminseniz OLED ekran Switch'i tercih edebilirsiniz. Şimdi ülkemizde fiyat olarak ne yansıyacaktır? Temel Switch 300 dolardı. Şimdi satın alma sitelerine gidin bir bakın. Temel seviyedeki Switch, yani ilk çıkan Switch 300 dolarken kaça şu an mal oluyor? 350 dolarlık OLED Switch üzerine 50 dolar, bir 10'la çarpın siz onu bir kafadan, yani 500 lira. 500 lira ekleyin mevcut şu an satılan Switch'lerin üzerine, kafadan bir 500 lira ekleyin. Biraz da vergi farkı ekleyin, yani daha pahalının vergisi biraz daha fazla olacağı için siz o 500 lirayı bir 550-600 gibi hesaplayın. Kafadan en az 500 hesaplayın, yani 500 arttırın. Kafadan bir belki 600-650 mevcut satılan Switch'lerin üzerine ekleyin. İşte ülkemizde yaklaşık olarak Switch OLED modelin fiyatı çıkacaktır. Mevcut satılan Switch'lerin üzerine 600-650 falan eklediğinizde öyle bir fiyatta karşımıza çıkacağını düşünüyorum. Hiçbir donanım farkı yok. Oyunlarda hiçbir fark yaratmayacak. Aynı çözünürlük, aynı FPS'i verecektir. Elde oynarken daha güzel gözükecek. Ama şöyle bir sıkıntı da var. Çok hızlı bundan da bahsedip kaçacağım zaten. Şimdi aletin gücü aynı. RAM aynı, CPU aynı. Aynı performans. Ama sen mevcut ekranı büyüttüğün an çözünürlük daha kötü gözükecek. Böyle de bir problem var. Birazcık Nintendo DS, Nintendo DSi ve DSi X Large'daki durum var burada da. Çözünürlük aynı iken ekranı büyütmek daha pikselli ve daha aslında nispeten kötü bir görüntü veriyor. Burada da o kadar da büyümüyor ekran ama teknik olarak aynı sıkıntılar baş gösterecektir. Eğer böyle karşılaştırma videoları kesin olacaktır. Ben konsol almayı düşünmediğim için ne yazık ki size karşılaştırma videosu yapamayacağım ama siz bu karşılaştırma videolarına özellikle el modunu karşılaştıranları izledikten sonra daha iyi anlayacaksınız. Çözünürlük değişmeden ekranı büyütürseniz aslında daha kötü gözükmesine sebep olur. Şimdi bu söylediklerim ışığında siz de kendiniz bir oturun tartın. Fiyatı az çok ne olacağını söyledim. Cebinize bir bakın. Nintendo Switch alma isteğinizi bir tekrar sorgulayın. Switch Pro model belli ki ya hiç çıkmayacak ya da en az 2 sene sonra daha çıkacak. Bu OLED'le bu Nintendo en az 1-1,5 seneyi daha kapattı diyebiliriz. Kalkıp 6 ay sonra Switch Pro duyurmazlar. Biraz mantığa aykırı olur. Zamanında Samsung OLED ekranın Pro'da çıkacağı söylentileri demek ki Switch OLED modele nasipmiş aslında. Ve Nintendo bayağı ninja gibi bunu duyurdu çıktı. Bakalım. Çıktığında daha ayrıntılı bilgiler Ve videolar izledikçe ben de sizi bilgilendirme adına videolar çekerim. Birebir konsolu kullanarak video çekemeyeceğim ama bilgilendirme için başka videolar ileride en azından konsol çıktıktan sonra karşınıza gelebilir. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Bu videoluk bu kadar. Diğer videolarda görüşeceğiz zaten. Hoşçakalın. Hadi bay bay.
Selçuk Gold ve üzeri destek olan herkese çok teşekkürler.